Soruyu incelediğim zaman ben bunun bir if clause sorusu olduğunu anlayabiliyorum arkadaşlar. If clause'ları hatırlayalım. Geçmişten bahsediyorsak bu kısmın, yani if ile başlayan cümlenin past perfect olması gerekir arkadaşlar. Yani type üç olması gerekir. Çünkü diğerlerinde type sıfır, bir ve iki'da genellikle bu kısım geniş zaman anlamı verir. Bu yüzden şıklarıma baktığım zaman ben otomatik olarak B, D ve E şıklarını eleyebiliyorum. A ve C'ye bakalım arkadaşlar. Yerine koyduğumuz zaman A'yı, Conan Doyle bin sekiz yüz seksen dörtte Jefferson'ın bildirisini yayınlamamış olsaydı Mary Celeste'in hikayesi tarihe karışmış olabilirdi. Evet. Gramer olarak da uyuyor arkadaşlar. Anlam olarak da uyuyor. C şıkkına bakalım. Conan Doyle bin sekiz yüz seksen dörtte Jefferson'ın bildirisini yayınlamış olsaydı Mary Celeste'in hikayesi tarihe karışmış olabilirdi ya da olurdu. Burada anlam olarak uymadığını görüyoruz değil mi? Bu yüzden C şıkkını eleyebilirim. Cevabımız A şıkkı arkadaşlar.